Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Midas Kripto'da U S D T, Ethereum ve Solana tokenlarınızı blokesiz bir şekilde stake ederek buradan günlük getiri sağlayabileceğiniz bir bilgilendirme videosu hazırlamak istedim. Burada anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur diyerekten başlıyorum. Şimdi dostlarım, burada birçoğumuzun cüzdanında boşta duran Ethereum'u, Solana'sı ya da U S D T'si olabilir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Piyasa yatay seyrettiği durumda ne oluyor? Buradaki coinleriniz yatıyor tabiri caizse. Piyasa düştüğü durumlarda ne oluyor? Coinleriniz eriyor. Bugün yani bu özellik sayesinde, yani Midas Kripto'nun blokesiz staking özelliği sayesinde hem günlük getiri alıyorsunuz hem de paranız bir yere kilitlenmiyor. İstediğiniz an çıkabiliyorsunuz bundan. Bunu belirtmiş olayım. Tabii ki bu videoda anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur diyerekten devam ediyorum. Şimdi burada blokesiz staking nedir? Onu bir anlatayım size. Normal staking nasıl olur? Coin'i stake edersin, yani kilitlersin. Bunun bir süresi vardır. otuz gün, altmış gün kilit. Çıkmak istersin, beklersin. Yani fırsat gelir, elin kolun bağlı kalır burada. Midas'ta, Midas Kripto'da burada buna bir yenilik getiriyor. Sen burada diyor blokesiz bir şekilde istediğin zaman varlıklarını çekebilirsin diyor. Şimdi Midas Kripto'ya girdik. Ana sayfadayız. Bakın staking kısmı var. Kazandıran varlıkları gör kısmına tıkladığımızda üç adet varlık görüyoruz. Solana ve Ethereum, U S D T hepsini görüyoruz. Hepsinin minimum tutarları var. Yani burada belirli tutarlardan sonra stake yapabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde görüyorsunuz. Solana'da minimum on Solana token'ınız olması lazım. U S D T'de yine yedi bin beş yüz U S D T'niz bulunmalı. Ethereum'da da minimum bir adet Ethereum'unuz bulunması gerekiyor. Şimdi blokesizde olan şey şu. Hiçbir şey kilitlenmiyor dostlarım. Yani Ethereum, Solana, U S D T'yi stake ediyorsunuz. Her sabah günlük ödül alıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki piyasa hareketlendi. Benim bunlardan birini satmam lazım. Anında unstake yaparak, yani kilidi bozarak anında erişim sağlayarak satış işleminizi de yapabiliyorsunuz. Burada bu noktada bekleme yok, stres yok. Peki neden mantıklı olabilir? Dostlar, normal staking sistemleri bazen bizi yorabiliyor. Yani çoğu yerde çıkış süresi iki gün oluyor, yedi gün oluyor, hatta yirmi bir güne kadar bunlar değişebiliyor. Örnek veriyorum, tam pump geliyor. Ne oluyor? Coin'iniz kilitli. Ya da tam dump geliyor, yani bir düşüş oluyor. Coin'iniz yine kilitli. Burada eliniz kolunuz bağlanıyor bir nevi. Midas burada oyunu bozuyor. Kilit yok, bekleme yok, stres yok. Sen istediğin zaman varlıklarını çekebilirsin diyor diyebiliriz. Şimdi U S D T staking'e tıklayalım. Burada U S D T yani dolar endeksli stabil bir coin. Yani bunun ayrı bir güzelliği var. Niye? Stabil coin zaten. Hani burada risk daha düşük. Yok denilebilecek kadar az. Burada kur yükselse de U S D T zaten dolar. Yani her sabah takır takır dolar bazlı burada getiri geliyor sana. Tabii bunun minimum tutarı yedi bin beş yüz dolar. Bu bir tık daha düşük olsaydı daha iyi olabilirdi. Belki katılım evet fazla olabilirdi. Ama bu şekilde belirlenmiş. İlerleyen günlerde ne olur bilemeyiz. Belki de minimum tutar daha da düşürülür. Şimdi dolar alıp kenara koymak yerine dolar alıyorsunuz, kenarda duruyor. E, Midas Kripto'da U S D T alırsınız. Artı staking'e katılırsınız. Bu şekilde ne olur? Ekstra olarak buradan kazanç elde edersiniz. Bakın yıllık yüzde dört getiri oranı sunuluyor. Doların da değerinin arttığını varsayarsak, yani hali hazırda kimileri U S D T'de varlığım diyor dolarda dursun. Ben ne altın alıyorum ne başka bir şey. Dolarda tutuyorum bu bütçemi. Bu şekilde değerlendiriyor. Bu kişiler için mantıklı. Niye? Buraya gelir varlığını kilitler. Ekstra bir de buradan dolar kazanmaya başlar dostlarım. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buradan stake edebiliyorsunuz varlığınız olduğu takdirde. Yine devam ediyoruz. Kripto dünyasında likidite kraldır dostlarım. Yani coin'in hem kazandıracak hem de kilitli kalmayacak mantığında düşünebilirsiniz. Burada iş daha da basitlendirilmiş vaziyette oluyor. Detaylar bunlar. Ana avantajlar şu: kilit yok, bekleme yok, günlük ödül sunuluyor. Anında kilidi bozabiliyorsunuz. U S D T ile risksiz bir pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Kullanıcı dostu arayüzü var. Kriptolarınız burada boşta durmasındansa Midas Kripto'da da gecelik olarak bunları değerlendirebilirsiniz. Ya örneğin nedir? Elinizde Solana vardır ondan fazla. Midas Kripto'da bulunur. Kilitlerseniz ekstradan size günlük getiri sağlar. Yine aynı şekilde Ethereum, birden fazla Ethereum'unuz vardır. Ne olur? Kilitlerseniz günlük size ekstra olarak kazanç sağlar. Blokesiz staking bu şekilde. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.